Selamlar arkadaşlar. A'dan Z'ye e, beslenmede ikinci videomuzdayız. E, glisemik endekste kalmıştık. Glisemik endeks bir karbonhidratla alakalı e, konuşacak olursak glisemik endekste e, düşük salınımlı ya da yavaş salınımlı enerji kaynağı olarak tüketmemizi e, her zaman söylüyoruz. Bu da neden? Çünkü vücudumuza ihtiyaç duyduğumuz enerjiyi çok yüklü ve hızlı bir şekilde almamızla insülin e, dengemizi e, bozduğumuz için glisemik endeks bizim için bu anlamda önemli. Glisemik endekse bu sebepten dolayı bakmalıyız. E, düşük salınımlı ve fasılalı olarak e, enerjiyi bize vücudumuza aktardığı için önemli. E, su kullanımı ile alakalı şöyle bir şey, e, net olarak birçok araştırma yok bu konuyla ilgili, yani net olarak bir veri yok. Ancak e, öneriler şeklinde var. Önerilerde de şu şekilde, e, çay ve kahveden ve diğer bitki çaylarından tabii ki alıyoruz sıvıyı, e, suyu e, ve yemeklerden de alıyoruz. E, ama e, sadece su olarak e, yirmi dakikalık antrenmanlarda yüz elli ila iki yüz elli mililitre arasında tüketmeyi öneriliyor. Tabii bu e, ortamın sıcaklığı, e, şu an pandemi koşullarından dolayı e, ev içerisinde yaptığımız antrenmanlardan, bir trainer üzerindeki yaptığımız antrenmanlardan dolayı da daha fazla su tüketmemiz e, ihtiyaç doğuyor. Sadece antrenman içerisinde değil, günlük e, periyodumuzun içerisinde de suyumuzu mutlaka tüketmeliyiz. İzotonik içecekler var. İzotonik içecekler içerisinde dört ila sekiz gram arasında bir şeker var. E, bu yüz, yüz mililitre içerisinde dört ila sekiz gram var. E, karbonhidrat ve e, dehidrasyonu engellediği için e, kullanılıyor çok fazla. Genelde ben e, bir saatin üzerinde egzersiz yaptığınız zaman bunu kullanın diyorum. Aksi takdirde normal bir e, su tak-, suyla bunu takviyeyi yeterli gelecektir diye söylüyorum. Evde de yapabilirsiniz, evde de hazırlayabilirsiniz izotonik içecekleri. İçerisine ekleyeceğiniz maddeler şeker. yüz milimde, yüz miligramda, yüz mililitrede dört gram, dört gram, e, tuz e, ve e, işte bir, bir e, meyve içerisine koyarak izotonik içecek yapabilirsiniz. Meyve suları, meyve suları arkadaşlar, meyve suları e, çok şekerli gıdalar. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer juice, yani aslında konu juice'da da iki tip var. Bir meyve suyu, bir de vegetable dediğimiz e, sebzeli. Ee, şimdi bunları antioksidan olarak genelde kullanıyoruz. Fakat bunların hü-, mikser içerisinden geçirdiğimiz zaman hücre yapısını tamamen bozguna uğrattığımız için posa haline geliyor. Posa halinde içmek o kadar da faydalı olmadığını söyleyebiliyoruz. Ee, meyve suyunu çok fazla tavsiye etmiyoruz. O yüzden hem de şekerden dolayı, içerisindeki fruktoz ve glukozdan dolayı çok fazla bu şekilde alınmasını tavsiye etmiyoruz. Ee, ancak e, ıspanak, whey protein veya işte kök bitki e, ilerle birlikte karıştırılan şeylerde daha fazla sabahları içerek enerji kaynağı olarak kullanabileceğinizi önerebiliriz. Ketojenik diyetle ilgili e, uzun zaman e, aşağı yukarı iki bin on sekiz iki bin yirmi arasında sürekli öneriyorduk ve kullanıyorduk ama bununla ilgili de uzun dönemdeki ketojenik diyetle ilgili yüksek e, yağ oranı ve düşük karbonhidrat oranlı sistemin e, vücut üzerindeki uzun dönemde etkileri çok kötü. Uzun dönemden de neyi kastediyoruz? altı ve bir sene alaka-, alakalı bir süreden bahsediyoruz. E, bununla ilgili antrenmanlarla ilgili risk faktörleri oluşuyor. Özellikle yağ e, ve karbonhidrat alımıyla. E, dolayısıyla bunu da altı ila bir yıl içerisinde sınırlı e, yapmanızı e, tavsiye ediliyor. L-karnitin var. L-karnitin de bir amino asit. L-karnitin de e, yağ yakımı için önemli. Hayvansal gıdalarda bulunuyor. E, vejeteryan veya veganlarda e, mutlaka günde bir gram alınması tavsiye ediliyor. E, tabii L-karnitinin çeşitli versiyonları var. L-karnitin ve kafein işte ve izotonik içecek karışımları falan da var. Ben sadece L-karnitinden bahsediyorum. Et ile ilgili de şöyle hemen bu etini de söyleyeyim. Et ile ilgili çok önemli. E, protein kaynağı tabii ki meat. Ama e, kırmızı et için haftada bir ya da iki e, e, almanızı tavsiye ediliyor. Daha çok hindi, tavuk ve balıktan proteininizi kullanmanızı tavsiye ediyor. Günde bir porsiyon e, bizim için yeterli. Bunların içerisinde salam, sucuk, sosis gibi e, proses malzemelerden bahsetmiyoruz tabii etle alakalı. Ve e, o kadar da büyük bir hacmi e, kaplamıyor biz sporcular için. Et haftada sadece bir iki, tavuk hindilerde de günde bir öğün yeterli. E, ve evet, benim en çok sevdiğim fındık e, e, ve snack dediğimiz ürünler. E, müthiş bir antioksidan. O yüzden bunu kullanıyoruz. E, otuz gram ile kırk gram arasında günde tüketilmesi yine e, tavsiye ediliyor. Bu da yüz seksen kalori gibi bir enerji e, üretimi veriyor. İçerisinde sekiz gram protein var, on beş gram yağ var, on bir gram da karbonhidrat var. O yüzden e, antioksidan olduğu için e, sağlığımız için öneriyorum. E, ikinci videomun da sonuna geldim. Çok uzun tutmamaya çalışıyorum videoları. Üçüncü videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.